ATV ekranındaki gelişmeler, sevdiğiniz isimlerle ilgili röportaj ve detaylara yer verdiğimiz turumuz başlıyor. Perşembe gecelerinin en çok izlenilen yapımı olan Bir Zamanlar Çukurova'nın geçtiğimiz haftaki bölümü için sürpriz bir tanıtım hazırlandı. Yapımın 3 sezondur anlatılan hikayesi bir Ataol Behramoğlu şiiri ve Zeki Müren şarkısıyla özetlendi.
Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı büyük yaşayacaksın. Irmaklara, göğe, bütün evrene karışırcasına. Çünkü ömür dediğimiz şey hayata sunulmuş bir armağandır. Ve hayat sunulmuş bir armağandır insana.
Aşk gülümüz solsa bile, aşk gülümüz solsa bile,
3 sezon boyunca Hünkar Yaman karakteriyle çok sevilen ve yapımdan bir süre önce ayrılan Vahide Perçin'in bu özel tanıtım için şiir okuması büyük beğeni topladı.
Çünkü ömür dediğimiz şey hayata sunulmuş bir armağandır. Ve hayat sunulmuş bir armağandır insana.
Aşk gülümüz solsa bile, aşk gülümüz solsa bile, gözümüz yaş dolsa bile, gözümüz yaş dolsa bile, zaman geçmiş olsa bile, rüyalarda buluşuruz, bu şarkıyla kavuşuruz.
Gurur verici bir haberle devam edelim. Son 5 yıldır Türkiye'nin en çok izlenilen televizyon olma başarısını kimseye kaptırmayan atv, Mart ayında da rakip tanımadı. Kaliteden ödün vermeden zirvede kalan atv, 2021 Mart ayında da tüm gün ve kişilerde en çok izlenen televizyon kanalı oldu. ATV'nin ekrandaki başarısı dijital ortamda da sürüyor. Kanalın resmi internet sitesi Mart ayında 7 kategoride birinci oldu. Maraşlı'yla devam edelim. Yapımın ünlü oyuncusu Alina Boz son zamanların gözde isimlerinden. Bir medya takip merkezinin yaptığı araştırmaya göre güzel oyuncu 2021'in en çok konuşulan ünlüleri arasına girdi.
You keep your distance, I spread the love. You tell your stories, I got no goals. You own a house, I own memories. I wouldn't trade my life for hollow reverie. Because when the Drowns, goes washed away.
Güzelliğiyle de övgü dolu yorumlar alan Alina Boz, medyadaki kadın oyuncuların sıralamasının yapıldığı listede zirveye oturmayı başardı. Pek çok popüler ismi geride bırakan Alina Boz, bu başarısıyla kariyerinde hızlı adımlarla yükseldiğini bir kez daha göstermiş oldu.
Bu gece bana bazı cevapları vermeden hiçbir yere gidemezsin.
Çocuk gibi kapıyı kilitlemek neymiş?
Sen de beni dağ evinde kitlemiştin, hatırlarsın. Ödeşiyoruz.
Ağırdan alalım o zaman dediğin gibi. Yavaş olalım. Bakalım kalbimizin sesini duymadan ne kadar dayanabileceğiz.
Maraşlı bana öyle arkana dönüp gitme. Bir şey söylüyorum sana, beni dinle.
Maraşlı geçtiğimiz hafta özel bölümüyle izleyiciyle buluştu. Bugüne kadar merakla takip edilen maceranın en heyecanlı ve duygusal sahneleri yeniden ekrana geldi.
Fotoğraf çekiyordum. Adamın birini öldürdüler. Sonra da beni gördüler. Benim peşime düştüler işte.
Siz niye oradaydınız?
Maraşlı kızım sana emanet. Maraşlı'nın sözünden çıkmayacaksın.
Oldu. Bir de GPS'li tasma falan takalım istersen bana.
Gerekirse onu da yaparım kızım. Hadi bakalım size kolay gelsin. Benden sana senet. Sakın bakma gözünün yaşına.
Sağ ol.
İlk bölümden bu yana devam eden ve Maraşlı'nın Mahur'u koruma çabasını gösteren aksiyon dolu sahneler izleyiciye hatırlatıldı.
Mahur Hanım, bir poz alabilir miyim?
Mahur Hanım bu tarafa da lütfen. Teşekkürler.
Söylediğin hiçbir şeyin asla astarı yok. Her şey yalan dolan. Ama yine de sen bu gecenin tadını çıkar bence. Çünkü yarın bu saatlerde hapishanede çürüyor olacaksın.
Sen nerede olacaksın acaba? Boğazın derinliklerinde mi yoksa ıssız bir arazide toprağın altında mı?
Biraz sağ çıkmak ister misin kardeş?
Bir teklifin mi var?
5 dakika veriyorum sana. 5 dakika içinde çıkmazsan şayet herkes içinde ağzını burnunu dağıtacağım. Bu da Mahur Hanım'ın hiç hoşuna gitmiyor.
Maraşlı ve Mahur arasındaki duygusal anlar ikilinin aşkına destek çıkan izleyiciye romantik anlar yaşattı.
Ben yandım eller yanmasın, sevdanın aşkın narına, cananıma. Ben yandım eller yanmasın, sevdanın aşkın narına, cananıma.
Ben sana aşık oldum bayan.
Bir kızıl goncaya Benzer dudağın.
Akıncı'nın yıldızı Büşra Develi kariyerinde hızla yükseliyor. Güzel oyuncu geçtiğimiz günlerde verdiği bir gazete röportajında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Büşra Develi röportajda sosyal medyayı çok nadir kullandığını, bu anlarda da kendisi gibi olmayı tercih ettiğini söyledi. Develi'ye göre gerçek olmayan şeyler kalıcı olmuyor. Büşra Develi, Akıncı'nın tutmama ihtimali işin başında sizi korkuttu mu şeklinde yöneltilen soruya ise ben bütün riskleri değerlendirerek kabul ettim. Şöyle düşündüm, kötü olursa kötü olacak ama iyi olursa da çok iyi olacak. Benim için bu alınabilecek bir riskti şeklinde yanıt verdi.
Bu aramızdaki şey, böyle bir şey ilk defa yaşıyorum ben. Gözle görülen bir şey değil de ruhla görülen bir şey gibi. Bakar mısın bir bana? Yani sadece bana bunları söyleten biri sıkıcı olabilir mi benim için? Lütfen.
Kaliteden ödün vermeden zirvede kalan atv başarısını yurt dışında da sürdürüyor. Bugüne kadar dünyanın birçok ülkesine satılan Kuruluş Osman, Tunus'un ardından şimdi de Libya'da yayına girmeye hazırlanıyor. Sevilen dizi Libya'da Ramazan ayında izleyiciyle buluşacak.
Dostluğumuzun da düşmanlığımızın da bir bedeli vardır. Bulunduğu vakit bu zikri bana vereydin, Bay Hoca şimdi kara toprağın altında olmayacaktı. Boran sen burada kalasın. Göktuğ benimle gel. Alpler gidiyoruz. Kuş dahi uçmayacak. Babamın fethettiği bu topraklarda mezarın bile olmayacak. İçine girip çürüyeceğin bir avuç toprağı bile vermeyeceğim sana.
Kardeşlerim ATV'de.
Merak ettiğiniz her şey Dizi TV'de.
Kardeşlerim ATV'de.
Merak ettiğiniz her şey ise Dizi TV'de.
I'll wait for you on a sunny day.
Kardeşlerim dizisi ATV'de.
Merak ettiğiniz her şey Dizi TV'de.
Dizi ATV'de izlenir. Merak ettiğiniz her şey Dizi TV'de.